Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün çok yakın bir mesafeden video çekiyoruz arkadaşlar. Yüzümü biraz net görüyorsunuz ama <laughs> yapacak bir şey yok. Bugün arkadaşlar ne yaptık? Geçen dişilerimizi zaten üst dama çıkartmıştık biz. Bu tarafa boşaltmıştık. Bak hele içeriye ne yapmışlar, size hemen onu göstereceğim. İçeriye hemen bizimkiler biberleri asmışlar. Serin yer ya arkadaşlar, biberler yapmıyor. Çocuklar da altına şu şekilde direkt oyun alanı yapmışlar kendilerine. Şimdi o zaman arkadaşlar bugün ne yapacağız biliyor musunuz mu? Altta çarçilimiz maşallah büyümüştü. Onu hemen yukarıya çıkartacağız. İspir çiftlisi zaten bakmıştı onlara. İspirlerden de dişisi rahatsız oldu maalesef. Erkeğini de uçuma çekeceğiz zaten. Bir tane eğer kışa doğru bir tane dişi bulursa tekrardan onu yavruya vuracağız. Çünkü onun yavrusunu almak istiyorum kesinlikle. Onun dışında da dişi burada kalacak. Bir de Hollandalarımızın bir tek yumurtası cıl çıkmıştı. Bir tanesi de yavru çıktı arkadaşlar. Dün yumurtadan ben çıkarttım. Bir de onu göstereceğim. İnşallah ilk yavruları ya ziyan etmemişlerdir. Ben şu an dama geldim. Zaten daha hiçbir şey yapmadık. Hemen onları göstereceğiz. Ardından üst dama çıkacağız. Elvanları bırakıp uçuracağız. Bir de elvanlardan bazılarını eleyeceğim arkadaşlar. Hangi eleyeceklerimi bırakmayacağım. Sadece bizde kalacak olan güvercinleri çıkartıp uçuracağız arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde yapmaya başlayalım. Bak burada hemen en baştan Hollanda'dan başlayalım biz. En sonu bir tane yavru çıkartabildiler sonunda. Oo, hemen nasıl kabarmış lan bu böyle. Biliyor ya elma atacağım diye. Bu da zaten dişisi manken. Bunlar niye bugün böyle kabarmışlar arkadaşlar? Hele hele şuna bakın hele. <laughs> Obo. Çok da... Ama arkadaşlar bunu ziyan etmeyelim. Yavru var ya, hayvanı şey yapmayalım. Dur şunu çıkartalım da yoksa yavruyu ezer bu şerefsiz. Hele gel lan. Pezevenge bak hele. Lan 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 lan. Bu da yavrusu arkadaşlar. <laughs> Bir tane yavru sonunda çıktı. Bak şu şekilde. Şuna bak lan nasıl kabarmış bu böyle. Bizi dövecek bak bak. Oo. Çok sert vuruyor ha ayı. <laughs> Şşş, sakin ol lan. Şerefsiz. Bak hele bizi dövecek lan. <laughs> Yumurtalarını hep aldık arkadaşlar. Bu sefer yavru çıktı. İnat etti herhalde. Dur daha fazla rahatsızlık vermeyelim. Burada zaten bir milama çiftimiz var. Hızlıca hemen geçelim biz. Sizi daha fazla bekletmeyelim. Burada da bizim posta yavrumuz var. Dün buraları da temizledik arkadaşlar. Havada sıcak ya.
Bunlar zaten bu yavruyu büyüttü mü bunu bu çiftliğe hemen göndereceğiz. Zaten dişi bizim erkeğe göndereceğiz arkadaşlar. Biraz daha yumurta doğurdu mu şöyle bir düşüncem oldu. Biraz daha yumurta oldu mu çünkü bu erkek bir de elimize geçmez. O yüzden yumurtalarını eğer ağalar doğurmazsa zaten doğurmuyorlar da yumurtayı doğururlarsa bugünlerde bunların altına kaydıracağım. Sarı kanadı büyüttükleri gibi inşallah onu da büyütecekler. O yüzden bunları bekleteceğim. Bak burada ne var? Sırada geçelim çarçillilere. Şimdi burada bak bu dişimiz rahatsızlandı. Yumurta da doğurmuyor. Bunda herhalde poposunda bir sıkıntı var arkadaşlar bunun. Çarçilimiz de ama bak rahatsız ya. Şimdi bu erkeğimizi çıkartacağız. Çarçil yavrumuzu üst dama çıkartacağız. Çarçil artık büyüdü ya. Maşallah var ya güzel oldu. Hem babasına yan yana kalacak elvanların içinde, o yüzden daha güzel olacak. Şimdi onları çıkartacağız. Burada da bizim milamaslarımız var zaten. Bu da yavru milamasımız. Geçen aşısını yapmıştık bunun da. Şimdi o zaman biz bunları alıp hemen üst dama geçelim biz. Arkadaşlar şimdi bak çarçilimizi şu şekilde aldık elimize. Biraz yakınlaştırsana. Bak şöyle hiç de elimize almamıştık. Bak şöyle maşallah var ya çok güzel. Bu tarafında şekkesini vermiş de bu tarafı vermemiş. Normalde ama şekkesi bir tarafı boynuna kadar daha uzun olması lazımdı. Ama gene de çok şirin maşallah. Bu bizim ilk yavru çarçilimiz. Patikleri de şu şekilde zaten beyaz. Bak şu şekilde <laughs> göstereyim. Hemen bunun babasını da alalım. Bu da bizim ispirimiz. Baba ya. Bu var ya muhteşem. Bunu da hemen üst dama çekeceğiz. Bunu da dediğim gibi biraz önce söylediğim bir dişi ayarlayabilirsek güzel bir dişi. Bunu tekrardan yavruya vuracağız ama kışa doğru vuracağız. Çünkü biraz dinlendireceğim bunu. Bulamazsak da uçuracağız artık kısmetimizi elvanlarımızın içinde uçuracağız bunu. Hemen üst dama geçmeye başlayalım. İlk defa çarçili dışarıya çıkıyor şu an. Babasını hemen getirdik bak yavrusunu direkt yanına çağırıyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Şu an babasının üst damda olması daha güzel oldu. Çünkü çarçili biraz daha yavru bunların içinden kendine biraz daha yıpratmaz. Yani korkusu olmaz o kadar babası yanında olduğu için. Şu damı var ya, dün şu yuva kümesi falan temizledik biz. Bittik yani. O kadar tüy müyü vardı. Tekrardan şu an dün temizleme rağmen tekrardan damda şu an tüy var. Şunları da bırakalım mı? Bak tuttuğumuz kaçak da bu sefer burada. Bunu hemen çıkartalım. Diğerlerini bırakalım. Bak şu sulu çıkartalım da. Daha bugün yeni dama çıktı arkadaşlar. Şunu da zaten geçen gün yakalamıştım şu kaçağı. Şimdi hepsini önce bir çıkartalım arkadaşlar. Ondan sonra uçurup uçurmayacağımızı ayıralım. Bakalım elvanlarda ne kalacak ne kalmayacak ona göre ayıklayacağız. Oo susamışlar be. Şunlara hemen bir su verelim de tekrardan devam edelim biz.
Arkadaşlar suylarını doldurduk. Bak kırmızı kişbir erkekmiş arkadaşlar. Bak nasıl ötüyor. İyi iyi. Postalarımızın içine koyarız. Maşallah güzel değil mi arkadaşlar? Biraz daha yakınlaştırdım. Ben kuşu gördüm bilirim ya. Maşallah var ya. Şimdi bizde bu uçacak. Şimdi bunu da uçuracağız ama bunu birkaç gün sonra postalarımızın içine koyacağız. Zaten yarış postalarımızın içine koyacağız. Şu denek de zaten otomatikman alıştı. Zaten bize mor denek. Şimdi yavru çarçilimiz burada. Şimdi damda maşallah 3 tane kara çarçilimiz oldu. Bir tanesi bu yavrumuz. Diğeri şu. Diğeri de zaten uçanımız şurada. Bunlardan neye ayıracağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bak şuraya kalkan grubun hepsi uçuyor. Bak seke kalkan grubun hepsi uçuyor. Fitilli kuyruğunu çektiğinden beri biraz uçmuyor. Hava da çok sıcak. Acaba tüyleri eksik mi ondan mı uçmuyor? Ayrıca bak Macar hemen yanında. Onu bırakmayacağım. Bir de şu melike gibi güvercini bırakmayacağım. Bir de kara devşeliği bırakmayacağım ya. Aynen o da yuvada. Onları bırakmadan bir kere komple hepsini uçuralım arkadaşlar. Ondan sonra da damın durumuna bakalım. 3 tane çarçili serisini bir kere tekrardan dışarıya çıkartalım. Ve şunların da yemlerini suylarını verelim. Tabii ki şu kapıyı da yıkamadık. Şu bayrağı düzeltmedik. Çok eringeniz ya. İşlerimiz yoğun arkadaşlar. Aslında var ya bunlar hepsi buraya çıkmışken uçuralım mı? Yerde ne kaldı? Tip var. Tipi de bir kaldıralım da dur. Aa, fitil de gene kalktı. Şu güzelliği hemen bir gösterelim. Çarçili girecek mi? Sarı kanat bak tek başına uçuyor şu an. Konamıyor ama sekiye daha konamıyor bir türlü. Dur uçuralım. Bak. Fitilliğin pisliğini gördünüz mü? Sarı kırmızı alacağı sebep oldu. Bak sarı kanat da uçuyor. Sarı kanat ama yavaş yavaş bunlara alışmaya başladı. İnşallah kara çarçili de onun gibi alışacak. O yüzden kara çarçili de toplu iğne taktım arkadaşlar. Tabii ki öyle bırakmadım. Bak maşallah bisiklet uçuyor. Aynen o dediklerimi çıkartırsam ama fitilli bak şimdi de uçuyor lan. <laughs> Biz ne yapalım biliyorsunuz mu? Fitilli şimdilik kalsın da. Onu belki İlyas abimize verebiliriz. Çünkü o dedi ben yavrulatacağım dedi. Ona göre bir dişi ayarlayacak. Ama Melike gibi güvercin çıkartacağım. Onu bir türlü sevmedim ben. Nerede o? Yuvanın içinde mi? Şurada bir yerde. Sen çarçille Heh. Şu üçlü grup. Devşeli bir türlü uçmadı. Kışın belki uçar diye umut ediyorum ama şu melikeyi çıkartacağım. Bundan vazgeçtim. Şu şamlıyı çıkartacağız. Ondan da vazgeçtim. Şu Macar'ı zaten çıkartacağız. Bunu ne yapacağım biliyor musun bu Macar'ı? Bunu satmayacağım. Kesinlikle şu değilden satacağım tabii ki. Macar'ı balığa falan tekrardan gitti mi o taraflarda bir yerden bırakacağım. O taraflardaki bir bakalım gelebilecek mi? Normalde uçumu falan güzel de şu an bizde uçmuyor. O tarafları zaten bıraktığımda uçumunu görürsünüz. O taraftan bırakacağım, hani gelecek mi gelmeyecek mi? En uzağa nereye gidersem video o taraftan bırakacağım bunu. Lan minnoş. Bak bak buraya geldi hemen. Bizimkiler nerede lan? Uçuyorlar mı da? Dur gelsinler. Karaçaçlımız. Karakişbşr kuyruğu beyaz. Bak kuyruğunda hiç leke yok. Hadi siz de gelin haydi. Kırmızı alaca da açılacak. Şamlı zaten uçmuyor, onu da göndereceğiz. İspirimiz burada. Ama arkadaşlar şunu söyleyin bak. Maşallah var ya, rengarenk olmaya başladı. Bir de şu kanatlarını da yolda, onlar da gelsin komple. Güzel bir şekilde bölük halinde uçacaklar bunlar. Birkaç tane eleyelim ki uçumundan bir şuraya kapıyı açtım, güzel bir şekilde bir yere konmadan uçsunlar. Birkaç tane yüzüne bir iki yere konmaya başladılar. Onun önünü kesmemiz lazım hemen. Biz de o sıra buradaki aslanlarımızın yemlerini suylarını verelim. Bunları zaten bugün bırakmayacağız. Yuvada yemleyeceğiz. Hem bakalım kalabalık nasıl bir şey görmüş olursunuz. Şimdi bunları zaten bırakmayacağım bugün. Zamanım yok, vaktim yok. Bunlar bugün içeride kalacaklar. Bak dünler kümesimizi falan iyicene bir temizledik. Dün temizlememe rağmen ama kuşumuz da kalabalık olduğu için bak şu yerdeki tüyler hemen birikmişti arkadaşlar. İşte var ya, havalandırma var ya, harbiden çok faydası oldu arkadaşlar. Bak şimdi bunların hemen yemlerini vermeye başlayalım biz. Allah bismillah. Ben yazın günü sade buğday veriyorum genelde. Ama şurası açılmış. Sert buğday ama yem var ya tertemiz. Şu an 3 tane yemler sığmıyorlar. Bak bugünün daha yemi ya, dünden beri daha hiç vermediğimden dolayı biraz da vahşilik yapıyorlar şu an. Buraya da hemen dökelim.
3 tane yemliği şöyle koyuyoruz. Ekstra da şöyle yere döküyoruz zaten. Rahat bir şekilde yemeleri için bak. Şu anda rahatladılar. Bak şu şekilde hemen gösterelim. Maşallah var ya. Bunlar var ya, kanatları falan gelsin de o zaman tadını almaya başlayacağız. Dökmeler falan başlayacak. Şu kuyruğu beyazı da yeni getirdik zaten biz. Bunun videosunu çekmeyi unuttuk. Yani yaklaşık bir haftadan fazla oldu biz doldu bunun ama. Buna göre dişi mi erkek mi daha bilmiyoruz da buna göre bir şeyler ayarlayacağız biz. Biraz kuşumuzun kuyruğu beyaz yapacağız. Bunlar o sıra yemini yiyene kadar biz suratlarını alalım. Gidip hemen suylarını dolduralım. Bunları saraymış kuyruğun güzelliğine bak be. Kuyruğu arkadaşlar tertemiz geldi ya, çok güzel duruyor ya. Maşallah var ya, bir yoruma maşallah yazmak kesin yapmayalım. Bak şurada şu şekilde. Baba it ya. Karamişkurumuz da aynı şekilde burada. Şimdi bunlar hepsi sekeye çıkmışken güzel bir şekilde tekrardan uçuralım. Ondan sonra da çarşıların hepsini tek başına bir bırakalım biz. Ama bunları kapatabilirsek tabii ki. Böyle hepsini bir çıkartalım mı? Çık lan sen de çık. Bu da bizim yeni damın üyesi. Kırmızı kişbir. İyi erkek çıkmasına sevindim ya bunun. Bak nasıl ötüyor. Güzel ama değil mi arkadaşlar? Bir de var ya şu ayağındaki çıtları çıkartalım bunun. Bunun ayağına var ya güzel bir takım takalım biz. Siyah bir takım takalım alsın ayağında. Aslında renkli içinde de yakıştı da. Posta koymak istemiyorum bunların içine. Sadece elvan olacak bunlar bak. Şöyle rengarenk güzel olacaklar. Mor döneye de aynı şekilde cezaevi işleme takacağız bunları da. Normalde 30 tane şu an cezaevi işlememiz var arkadaşlar. Hepsinin ayağında MG yazıyor. Dedim hepsi tam sağlam bir şekilde olsun. O zaman bunların ayaklarına takalım diye o yüzden bekletiyorum bak. Şu kuyruğu beyaz alacağımızın da ayağında bir şey yoktur. Sarı kanadımız da burada zaten. Çerçevemiz de burada. Bak şu güzelliklere bak maşallah. Arkadaşlar bu arada da altta bir abone ol butonu var. Onu da tıklamayı kesinlikle unutmayalım biz. Bak bizim Milamaz tekrar geldi arkadaşlar. O geçen gün söylediğim Milamaz. Bak geldi lan. Oğlum konar mı lan bu? Bak geliyor yemin ederim. Oğlum senin evin burasıydı. Sen niye gittin? Lan sen neredesin? Bak gidiyor. Çok güzel bir kuştu da.
Uçmayanlar belli burada duruyor zaten. Melike'yi satacağım dedim ya arkadaşlar, bak şimdi hemen uçmaya başladı. <laughs> Milamas nerede? Milamas şimdi gelip kuşumuza girecek. Siz niye uçmadınız lan? Bu şamlı mamlı değil, bu Adana kuşu. Hava sıcak arkadaşlar, sıkıştırmak istemiyorum. Zaten bir iki haftaya var ya, hava serinledi mi var ya, bunların zaten hakkından geleceğiz o zaman. Kırmızı kişbiri de artık sağlamlığı yeter mi arkadaşlar? Diğer kümese çekelim mi yavaş yavaş şunu artık? Ben nerede lan tekrardan? Nereye geçti lan? Şu üstte konmuş bak. Milamas nerede? Milamas'ı bekliyorum. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım güzel bir video olmuştur. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bir like atmayı kesinlikle unutmayalım. Yorumlarınızı da ayrı ayrı bekliyorum. Hadi hoşçakalın, kendinize iyi bakın.